Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta köyümüz tamamen şans blokları dünyasının ortasında mahsur kaldı arkadaşlar ve dünyanın her yeri şans blokları ve sadece bizim köyümüz var arkadaşlar ve bu köyde hayatta kalmaya çalışacağız. Ne yapalım o zaman, hızlı bir şekilde hemen şans bloklarını açıp arkadaşlar en güzel eşyalar çıkartıp burada hayatta kalmaya başlayalım. Dünyanın her yeri tamamen olamaz, işimiz şimdi bitti. Kılıcımız bile yok ki bizim. Keşke bir fidan olsaydı, ağacımız olsaydı iyiydi. Şuradan bir kılıç çıkartalım. Şu dünyanın en üstüne bir çıkmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden ooo, tam köyümüzün ihtiyacı olan şeyler geldi. Şimdi bana saldırmaya gelsinler bakayım. Hala terbiyesiz uçuyor, bakın orada. Sen neden orada uçuyorsun ha? Şu golemlerin birazı değil de hepsi buraya düşseydi keşke. Şuradan ben bir merdiven açıp en yukarıya çıkmak istiyorum. Ah be, golemlerin işi bitti. Şimdi biz bir türlü merdiven açıp galiba yukarıya çıkamayacağız arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bir tane mer... En güzel eşya çıktı arkadaşlar. Şuna baksanıza şunu. Evet, şimdi intikam zamanı. Gel bakayım buraya. Nerede o, hala uçuyor mu? Aha, kendi nerede? Kendi de burada. Tamamdır. Şu atını, uçan atını bir yok edersek arkadaşlar. Gel buraya. Aşağı insene. Arkadaşlar bu neden bu kadar çok güçlü vuruyor? Aynen. Şu bir tane kaldı ve o da bizim işimiz. Olamaz, işimizi bitirecek. Kaçma, gel buraya. Şu yemek yiyebilsek saldırmadan. Ah be, bit. Hepsi aynı anda saldırıyor, olamaz. O da zaten kaçıyor. Yukarı bir çıkmayı başarsak çok iyi. Şimdi golemler hepsi içeri girmesi çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tane de şans kılıcımız var ve bir tane yayımız var. Şu büyü masasını evimize bir koyalım. Evet, daha tarla yaparsak patatesimiz var. Bir dakika. Şimdi çubuğumuz bir tane var. Ağaç kırmak istemiyorum, o yüzden devam. Şu fırınların içine de şu etleri bir koyalım arkadaşlar. Bunlar bir tane daha yemek var. Şunu koyacağız. Tamamdır. Şöyle hızlıca patatesleri pişirmeye başlayacağız ama ilk önce bir tarlaya dikelim. Açmaya devam arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde en güzel eşyaları çıkartıp. Aynen şöyle merdiven sistemi yapsak acaba. Oo, sonsuz şans bloklarının olduğu dünyaya geldim arkadaşlar. Şu andan itibaren dünya tamamen şans blokları ve gördüğünüz gibi etrafta başka hiçbir şey yok. Kırdığımız her yerde de olamaz. Ben az önce çukurdan daha yeni çıkmıştım. Şimdi çukurun ortasından çıkmanın tek yöntemi şuradan şöyle bir tane yol yapmak. Evet, bu çukurdan üzerimiz zaten cam doluymuş. Bakın her türlü çıkarız. Aynen çıktık. Tamamdır, gördüğünüz gibi köyümüzün etrafındayız ve tekrardan arkadaşlar hepsi şans blokları ve şans bloklarından başka bir şey olmayan dünyada hayatta kalmaya devam. Git buradan.
Aynen, şu slime'lar burada da doğmasa güzel. Her yerde doğuyorlar. Evet, durmadan slime avlamak zorunda kalıyoruz. Tamamdır, açmaya devam. Ve bir tane de kazmamızın olması çok iyi. Şu camları bir şu çukurun içine atalım. Oo, biz burada çok iyi şeyler çıkartmaya başladık. Şimdi hızlı bir şekilde açmaya devam ve bal kabakları çıktı arkadaşlar. Ve şu Ghast'ın işini bir bitirelim. Evet. Şimdi şunları at gitsin. Oo, gerçekten yukarıda olmamız çok iyi arkadaşlar. Köyümüzün etrafında şu anda açmaya devam ediyoruz ve şu bal kabaklarını bir dizelim şöyle. Elmaslarımız doldu. Zaten zırhımızı da fulllemek üzereyiz. yirmi beş tane, yirmi bir tane. Bir dakika, şu madenleri şöyle üzerimize bir koyalım. Şu iyileri bir atalım bakalım. İyilerden güzel bir şeyler çıkacak mı? Şimdi şuradan bir açmaya devam. Bizim oklara ihtiyacımız var ve şu andan itibaren e olamaz slime'lar. Aha, yukarısının tamamdır. Yukarısının kapı şeklinde olması slime'ların buraya girmesini engelliyor. Bakayım bir bizim sonsuzluğumuz var mı arkadaşlar? Şu andan itibaren artık ok çıkartmamız çok iyi işe yaradı. Evet, tuzakta kaldık ama gördüğünüz gibi bunların işini bitireceğiz. İçeri girmesenize. Buradan çıkmak için hala yeterince bal kabağımız var. Evet, çok iyi. Gidin buradan. Bizim okumuz var ve köyümüz şu anda şans bloklarından mahsur kalmış durumda arkadaşlar. Açmaya devam. Şimdi köyümüzde golemlerin olması çok iyi. Bizim attığımız okun bir tanesi buraya düşmüş. Koyunlar, siz burada ne yaptınız ha? Altın blok alırız. Evet, şunu çevir. otuz üç tane. Şimdi acaba pusula çıkarsak köyümüzün yerini bulabilir miyiz? Birazcık şöyle sonsuza kadar boşluğun içinde gitmek istiyorum. Şu anda yeterince güçlüyüz arkadaşlar ve patlama çıkmazsa altın blok. Evet, şimdi elma çıkartırsak çok iyi. Ağaç olamaz, daha da güçlendik. Şu andan itibaren artık bize hiçbir slime saldıramaz. Evet, ama köpek sayımız az. Birazcık daha artırmalıyız. Şimdi şans yayımızın olması güzel ve kitaplık. Şimdi köyümüze gitmek zorundayız. Büyü masası çıktı. Altın elma çıktı. Oklar çıktı. Siz buraya neden girdiniz ha benimle birlikte? Şimdi ben sizin yüzünüzden buradan çıkamayacağım. Evet. Olamaz. Katil tavşan son anda işimizi bitiriyordu. Şu andan itibaren çok güçlü olduk arkadaşlar. Bir köyümüze gidip şu eş... Oo! Aha! Şu endi bir alalım bir dakika. Zıplama desteği. Anında hasar, müzik kutusu, sünger, sarı, kahverengi, yeşil, kırmızı. End geçidi dört tane oldu. Şimdi köyümüzde hayatta kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar ve son anda T N T patlamasına çukurda yakalanacaktık ama gördüğünüz gibi son anda şu T N T'leri bu kapattı. Açalım bir. Oo, elmas da çıkması daha da güzel oldu. Tamamdır. Şimdi şuradan şu balçıkları atacağız. Saldırın buna. Şimdi siz ona saldırırken ben şuradan bir kaçmak istiyorum. Şimdi köyümüze şu evin içinden şöyle... Oo, biz köyümüzün bir dakika.
Olamaz. Köyün kenar tarafını şunu bir kırabilir miyiz? Şu anda işleri bitiyor. Seni kurtardım son anda, tamamdır. Şimdi şunu atacağız. Şuraya bir tane arkadaşlar taş. Şuradan da artık köyden yukarı çıkılabilir. Tamamdır. Demir golemler etraftaki slime'ları sürekli temizliyor ve etraf tamamen slime'ları temizlemelerinden dolayı eşya dolmuş. Biz buraya neden geldik şimdi? Köyümüze artık birazcık sistem kurmaya başlayacağız. Şurada yol var arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. bir, iki, üç tane buraya koyacağız. Kitaplığımızı evimizin arka tarafına bir yapalım. Aynen. Hem de bu sayede slime'lar buralarda birazcık daha az doğar. Evet, bir, iki, üç tane koyacağız. Şöyle bir, iki. Tamamdır. Şuraya koyacağız. Kitaplık çıkarttıkça büyü masasını zaten buraya koyacağız. Çekilin buradan. Evet, büyü masası tamam. Şimdi şu zıplama desteğini bir içelim. Yemeklerimizi hala pişiremedik arkadaşlar ama altın elmamızın olması güzel. Bir yiyelim. Evet, bu canımızı yükseltir ve pişmiş zaten patates çıkartmışız. Bunu yiyelim. Aynen, daha da güçlendik ve o şu etraftaki şu slime'lar olmasa daha güzeldi. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde bir sandık yapacak ağacımız da yok. Şans blokları açmaya devam. Şuradan zaten biz bir tane yol yaptık arkadaşlar. Şu yoldan bir çıkalım tekrardan. Aynen, bakın zıplama desteğimiz de var. Buradan hemen çıkabiliriz. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle bir aşağıya doğru tekrar bir açalım bakalım. İksirler anında sağlık, yenilenme. Şu yenilenmeyi bir içelim. Evet, bunu at gitsin. Şimdi görünmezlik sekiz dakika. İçelim, belki zombiler bizi artık göremez. Şöyle hızlı bir şekilde sağlık var ve yavaşlık. Olamaz. Yavaşlığı da üzerimize patladı şu anda yavaşlık arkadaşlar. Kırabiliyor muyuz? Oo, çıkması gereken en kötü şey çıktı ama bizim bu sefer yayımız var. O bizi görmeyecek. Evet, onun işini bitiriyorum. Hazır mısınız? Biz şuradan bir çıkalım. Görünmeziz arkadaşlar. Bizi görüyor mu acaba? Olamaz. Arkadaşlar çok az canı kaldı. Kılıç darbesi. Ah be, kendini mi yok etti acaba? Olamaz olamaz olamaz. Canı yükselmeden bu nasıl bir yay böyle? İşi bitirene kadar her yeri dağıttı arkadaşlar. Patlatmadığı yer kalmadı ve bizi sürekli yok etti. Bir dakika. Şimdi şurada anında sağlıktan bir içelim, şöyle birazcık yemek yiyelim. Evet, şuradan şöyle açalım bakayım şu iksir ne çıktı. Oo, bunu içtiğimiz anda keşke daha önce bu çıksaydı. Görünmezlik olmuştu ne güzel arkadaşlar. Tecrübeler gel buraya. Şimdi on yedinci seviye olduk ve kurtlarımızın hepsini yok etti arkadaşlar Wither ve şu anda eşyalarımız bitti. Köyden uzaklaştırmaya çalıştık ve şu anda birazcık daha rahatız. Evet, yayımız zaten sonsuz. Wither'ı zaten anca yayla yok edebiliriz. Evet, güzel bir şey çıkartmaya çalışıyorum ve ne çıktı bakayım bir tane. Şimdi şu çiçekler çıktı. Tavuk sen burada ne yapıyorsun ha?
Olamaz, elmas bloğu çıktı. Elmasları bir çevirelim arkadaşlar. elli üç tane oldu. O incilerden yana sıkıntımız kalmadı. Tamamen fullledik. Aynen, şöyle hızlıca şunu bir atalım. üç tane var. Şu üç taneyle şunu çevireceğiz. Bunu değil, şunu çevireceğiz. Evet, dokuz on bir tane. Git buradan. Aha, elmas blok durmadan çıkıyor arkadaşlar ve bizim sadece ayakkabımız eksik ama ona da şimdi şurada bakayım bir servet ve verimlilikli kazma var, balta var. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şu köyümüze bir girelim tekrardan. Evet, köyümüzde bayağı bir hasar oluştu ama şurayı şöyle üç tane dizeceğiz. Tamamdır, başka da yok. Şimdi şuradan açmaya devam. Aha. Keskinlikli inci çıktı. Bunu atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz. Ve keskinlikli inciyi şu anda boşa kullandık. Köylü sen ne yaptığına gel buraya. Deri bir dakika bakayım. Verimlilik onlu veriyor ve fenere veriyor. Biz feneri attık yanlışlıkla. Nether yıldızına fener veriyor arkadaşlar. Süngere altın veriyor ve şanslı altın. Olamaz, gözümün önünde cadıya dönüştü. Git buradan. Demirleri alalım. Evet, açmaya devam ve şu anda inciden yana sıkıntımız kalmadı arkadaşlar. Şuraya giremiyoruz. Evet. Aha, dev zombi kulesi çıktı. Dev zombi kulesinin en üstünde de Ghast var. Bize saldırabilir mi acaba? Git buradan. Ah be, Ghast'ı yok etmek için şu zombinin birini yok edersek kuleyi bitirmemiz mi gerekiyor acaba? Ghast şu anda saldıramıyor ama. Aha, tam tahmin ettiğim şey. Ghast'ı yok edebilmek için kuleyi yok etmemiz gerekiyormuş. Aha, Ghast'ın en üstündeki zombiyi zehirledim arkadaşlar. Şu anda o işi bittiği anda. Evet. Ghast'ı serbest bırakacağız. Hazır mısınız? Oo, Ghast'ın işi bitti ve zombiler kaçmaya başladı. Gelin buraya terbiyesizler. Uçmasanıza. Siz oraya nasıl çıkmayı başardınız? Arkadaşlar çok büyükler. Evet, kuleyi bitiremiyorum. Oo, kuleden creeper düştü. Şimdi bu kuleyi tamamen bitirebilmek için arkadaşlar bayağı bir saldırı yapmamız gerekiyor ve şu anda saldırıyorum saldırıyorum kule bitmiyor. En iyisi bu kule kalsın. Ghast'ı zaten yok ettik, tamamdır. Lavın içinde kaldılar. Bakın kule tek tek yok olacak artık. Çok iyi. Bakın o da yok oluyor. Muhteşem bir tuzak hazırladık sonunda. Lav buraya akacak ama. Şuradaki çukurun içine dolar, tamamdır. Açmaya devam. T N T'ler patlamayın sakın. Oo, portalımızı yok edebilir. Bakın dev zombilerin hepsi yok oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi dev zombiler yok oldu ve köyümüz şu anda slime'lar yüzünden sürekli dağılıyor. Aynen. Açmaya devam. Örümcek git buradan.
Oo, muhteşem bir kask düştü arkadaşlar. Kaska bakalım. Koruma ikili. Bizde zaten koruma ikili kask var. Aha bir sandık. Kapıların sandığı. Bunu almasak kapıya ihtiyacımız var mı? Yok. Creeper'lar sakın patlamayın. Gidin buradan. Yayımızın olamaz, saldırı yaparken yanlışlıkla daha çok zombi doğmasına sebep olduk. Ah be, patlamalar da çıkıyor. Köyümüz iyice. Creeper'lar daha da güçlendi. Creeper'lardan havaya uçtu. <laughs> Bir dakika. Olamaz. Şu kaldı sadece. Git buradan. Bu köyden kurtulamayacak mıyım zannetmiştiniz ha. Köyümüz gitgide gelişiyor arkadaşlar. yedi tane var. Şunlardan iki tanesini daha şöyle çevirirsek dokuz tane oldu. Şu anda bizim end geçidi artık çıkartmamız gerekiyor. Gücümüz gerçekten bayağı fazla olmaya başladı. Açmaya devam. Evet, bunu elimize aldığımız anda ekstra canımız oluyor. Köylü seni kurtardım. Şimdi on beş tane bizim ayakkabıya ihtiyacımız var. Hiç ayakkabımız yok. Bir alalım. Ah be, elmaslarımız boşa gidecek. Bir dakika. Oo, zümrütümüz bizim yoktu. Köylülere bir dakika şöyle. Olamaz. Siz nereden çıktınız buraya? İşimiz şimdi bitmiş olabilir. Patlama çıkma, zombileri de çıkmasa. Arkadaşlar şu anda muhteşem bir saldırı altına başladılar. Golemler siz neredesiniz? Gelsenize buraya. Ah be. Şu eve bir kaçalım. Etraf neden bu kadar aydınlık şimdi? Şu camı kıracağız. Evet, bu camdan saldırı başlasın. Aynen, bu camdan oraya saldıracağız. Evet, gördüğünüz gibi kendimi koruma... Olamaz, onların işine yarayan su çıktı. Gidin buradan. Ah be, durmadan su çıkmaya başladı arkadaşlar. Olamaz. Köylüler kaçın. Golemler saldırın bunlara. Tamamdır, golemlerin olması çok iyi. Şunları bir yok edersek su çıktığı için arkadaşlar şuraya bir tane koyacağız. Havadan iskelet düşüyor. Ortalık çok karıştı. Evet, şu küçük zombi nereden geldi? Şunu kapat. Şurada bir tane su çıktı. Şunu kapatacağız. Evet, şimdi işleri bitti. Golemler sal... Olamaz, golemler bana saldırdı. Neden bana saldırdı ki? Bizim şu portalı hızlı bir şekilde arkadaşlar tamamlamamız gerekiyor ve buradan kaçmak için hızlıca hemen end geçidi çıkartmamız gerekiyor. Eşyalarımız bayağı fazla ve altın elma da çıkarttık. Güçlenmeye de devam ediyoruz ama bizim bir an önce end geçidini tamamlayıp bu köyden kaçmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde dünyanın her yeri şans blokları ve arkadaşlar biz bu şans bloklarının ortasında sadece küçük bir köyde mahsur kaldık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.